Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, biz videolarımızda sözcük türlerine başlamıştık biliyorsunuz. sekiz tane sözcük türünden bahsetmiştik. Neydi bunlar, hatırlıyor musunuz? Birincisi isimlerdi. Ben bunları anlattım size. İkincisi neydi? Zamirlerdi. Adıldı diğer ismi değil mi? Sonra sıfattan bahsettik. Sıfat neydi? Sıfat da ön attı. Bundan da bahsettik ayrıntılarıyla. Ve geldik dördüncü sözcük türümüze. Zarfa geldik. Belirteç. Bakın T Y T'de karşınıza muhakkak sözcük türleri çıkıyor. Ve bunları da ayrıntılarıyla bilmelisiniz. Ayrıntıları dediğim şey böyle çok uzun uzun anlatılacak şeyler değil. O yüzden size çok kısa bir şekilde tek bir sayfada anlatacağım zarf konusunu da. Önemli olan yerlerini örneklerle vereceğim size. Şimdi zarf dediğimizde, yani belirteç dediğimizde şöyle düşüneceksiniz. Fiilleri veya fiilimsileri etkileyen sözcük türüdür. Şimdi fiilin şu olduğunu biliyoruz değil mi? Mekmak eki alabilen, iş, hareket bildiren, bir durum bildiren, bir oluş bildiren ifadeler fiildir. Peki fiilimsi ne demek? Hatırlıyor musunuz? Fiilimsiler üçe ayrılıyordu. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiildi. İsim fiillerimiz vardı bizim. Ma, ış, mak eklerini alırdı. Sıfat fiil eklerimiz vardı. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş gibi eklerimiz vardı. Zarf fiil eklerimiz vardı. Ken, alı, e, madan, ip, arak, dıkça, maksızın, dığında, remez, a, a gibi bir sürü ekimiz vardı. Bunları da tabii anlatacağız ileride. Şimdi eğer bir sözcük fiili veya fiilimsiyi etkiliyorsa, belli yollarla tabii başlıklarımız da var göreceksiniz. O zaman ona zarf diyoruz. Nelermiş başlığımız hemen bakalım. Durum zarfı, zaman zarfı, miktar yani azlık çokluk zarfı, yer yön zarfı ve soru zarfı. Şimdi önce durum zarfına bakıyoruz. Sıfatlarda şunu söylemiştim size, hatırlıyor musunuz? Niteleme sıfatlarımız vardı. Niteleme sıfatının sorusu neydi? Nasıldı? Ama ben oradaki nasıl sorusunu isim, isme ve zamire soruyordum. Burada da aynı soru, yani nasıl sorusunu fiile veya fiilimsiye soruyorum arkadaşlar. Yani durum zarfına baktığımızda burada bir nasıl sorusu görüyoruz. Hemen örneklerle bakalım, değerlendirelim. Güzel düşün. Şimdi düşün ifadesine baktığımda düşünmek bir fiildir değil mi? Mekmak eki alabiliyor. Nasıl düşün diye söylüyorum, soruyorum. Güzel düşün. O zaman bu güzel kelimesi durum zarfıdır arkadaşlar. Daha sonra iyi bakmayı bilmeli diyor. Bilmeli. Bakmayı. Şimdi burada bir iyi kelimesi var. Bakmayı dediğinde mame eki isim fiil eki değil mi? Nasıl bakmayı diyorum? İyi bakmayı. E o zaman buradaki iyi ifadesi zarf olmaz mı? Peki zarflardan hangisi olur? Durum zarfı. Hızlı koş. E koş ifadesini gördüm. Fiil mi? Evet. Nasıl koş dedim? Hızlı koş. O zaman bu da durum zarfı. Kötü düşünen insanlardan uzak dur. Kötü düşünen dedim. Burada bir sıfat fiil eki gördüm. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl düşün? Nasıl düşünen? Kötü düşünen.
Bunu o zaman durum zarfı alabilirim. Temiz bırak. Bırakmak. Fiildir değil mi? Nasıl bırak? Temiz bırak. E o zaman bu da durum zarfı oldu. Demek ki unutmuyoruz. Durum zarfının sorusu nasıl sorusudur. Zaman zarfı ne demek? Bakın Türkçe'de dil bilgisinde özellikle başlıklar sizin için aslında çok böyle sizi yönlendirebilecek güzel olanaklara sahip ifadeler. Neden? Çünkü başlıklar size her şeyi ifade ediyor. E zaman zarfı diyor. Sorusu ne olabilir? E tabii ki de ne zaman olabilir değil mi? Çok basit. Peki neye soruyoruz bu soruyu? Fiile veya fiilimsiye. Söyledim ya burada tanımı verirken. Gel. Şimdi gel bir fiildir değil mi? Gelmek. Ne zaman gel? Yarın. O zaman yarın ifadesi zaman zarfıdır. Birazdan arar diyor. Aramak fiildir. Ne zaman arar? Birazdan. Bu da zaman zarfı. Çalışırım diyor. Fiil, çalışmak. Ne zaman çalışırım? Sonra. E, bu yazıyı şimdi oku diyor. Okumak fiildir. Ne zaman oku? Şimdi. Mesela diğer zarfın sorusunu soralım. Nasıl oku? Cevap yok. O zaman demek ki durum zarfı yok burada. Ama ne zaman diye sordum. Şimdi cevabını aldım. Günler sonra düşündüm. Düşündüm bir fiildir değil mi? Ne zaman düşündüm? Günler sonra. O zaman bu da nedir? Zaman zarfıdır. Şimdi geldik zarflarda aslında en önemli başlığımıza. Dikkatle takip edin arkadaşlar şimdi. Yani bu konulara odaklanırsanız sonradan çok sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Defalarca aynı konuları her yerden dinlemenize gerek yok. Bir kere düzgün dinleyin, çalışın, soru çözün, sonra uğraşmayın bence. Şimdi miktar yani azlık çokluk zarfının özelliği ne? Ben zarf konusunu anlatırken size şöyle demedim mi? Dedim ki fiilleri veya fiilimsileri etkileyen sözcük türü zarftır. Tamam, evet, hemfikiriz. Ama miktar zarfında bu durum biraz daha artıyor. Yani evet fiilleri fiilimsi etkiliyor ama bunun dışında sıfatları, adlaşmış sıfatları ve kendisi gibi zarfları da etkileyebiliyor. O zaman genel anlamda bir şeyin miktarını bildirebilmek için soru olarak ne kullanırız? Ne kadar sorusunu kullanırız değil mi? Şimdi gelelim cümlelere. Herhangi bir cümle üzerinden gidiyoruz şimdi. Oldukça hızlı geldin. Şimdi gelmek bir fiildir değil mi? Sorumu soruyorum. Geldin. Nasıl geldin? Hızlı. Bu hızlı sorusu şöyle, yani nasıl diye sorduğumda mı cevap verdi bana? Nasıl geldin? Hızlı. Sizce bu hangi zarf olur? Durum zarfı değil mi? Çünkü nasıl sorusunu sordum. Nasıl? Yani bu nedir? Durum zarfıdır bak. Nasıl diye sorabildiğim için. Yani ben genel anlamda buna ne diyorum? Zarf diyorum. Oldukça hızlı geldin. Şimdi bu ne kadar hızlı geldin diye soruyorum değil mi? Yani bu oldukça kelimesi fark ettiyseniz kendisi gibi zarfı etkilemiş. Ne kadar hızlı geldin? Oldukça hızlı. O zaman ben buna ne derim, ne derim arkadaşlar? Miktar zarfı. Evet, demek ki miktar zarfı kendisi gibi zarfı da etkileyebiliyor.
Çok konuşma diyoruz. Şimdi konuşmak bir fiil. Ne kadar konuşma? Çok. Bakın burada da fiili etkilemiş. Zaten normal görevlerinden biriydi bu. En akıllı insan sen misin dedi mesela. Şimdi ben önce şuna bakıyorum. Akıllı insan bir sıfat tamlaması değil mi? Ne kadar akıllı insan? En. Burada ben üstünlük zarfı görüyorum arkadaşlar. Sözcüğü karşımıza üstünlük zarfı olarak da çıkar. Derecelendirme zarfı olarak da çıkar. Ne kadar akıllı insan? En akıllı insan. Şimdi fark ettiyseniz dedim ya sıfat tamlaması bu diye. Sıfat tamlaması. E, en kelimesi aslında sıfat tamlamasının derecesini, miktarını bildirmemiş mi? Ne kadar akıllı insan? En akıllı insan. O zaman bu da miktar zarfıdır. Daha çok gezecek yer var dedik. Şimdi nasıl yer? Gezecek yer diyoruz. Fark ettiyseniz burası bir sıfat tamlaması değil mi? Daha çok gezecek yer var diyor. Şimdi ben burada sıfat tamlaması gördüm. Şimdi burada daha çok gezecek yer dediğinde ne kadar gezecek yer? Çok. Şimdi daha kelimesi de daha çok gezecek yer var dediğimde. Daha kelimesi de aslında çok kelimesini etkilemiyor mu? Daha çok gezecek yer var diyor. E yine kendisi gibi zarfı etkilemedi mi? Yani aslında ben burada iki tane miktar zarfı görüyorum, doğru mu? O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Miktar zarfları fiili, fiilimsiyi etkiliyor. Evet, ama sıfatı, adlaşmış sıfatı ve zarfı da etkileyebiliyor. Mesela şöyle de diyebilirim, diyelim. İyi düşünenleri, düşünenleri severim. Şimdi burada bir de adlaşmış sıfatı örnek verelim diye yazdım. İyi düşünenleri severim dedi. Düşünen, düşünen adam ya da düşünen insan gibi düşünün. Ne oldu? Aslında oradaki isim düştü. Adlaşmış sıfatları da anlatmıştım diğer geçmiş videolarımızda. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Sıfatlar konusunda. İyi düşünen, yani düşünen insan gibi düşünün. Normalde aslında bir niteleme sıfatıyken isim düşmüş değil mi? Düşünen insan gibi düşün. İnsan kelimesi düşmüş gibi. O zaman bu bir adlaşmış sıfat mı? Evet. Peki ne kadar düşünen dersem bu ne olur? Ne kadar düşünen? Cevap vermedi değil mi? Nasıl düşünen dersem cevap verdi. O zaman bu ne zarf olur sizce? Bence durum zarfı olur. Durum zarfı. Çok kelimesi getirdim başına. Bu ne olur? Çok kelimesi neyi etkilemiş olur? Kendisi gibi zarfı etkilemiş olur mu? Evet. O zaman bu da miktar zarfı olur mu? Miktar zarfı olur. Şimdi geldim. Bir de bunu şöyle kullanayım. Çok düşünen dedim. Çok düşünen. E burada ne oldu mesela? Düşünen bir sıfat. Ama nasıl sıfat? Çok düşünen Çok yanılır diyelim. Adlaşmış sıfat olur değil mi bu da? Peki ne kadar düşünen diyorum? Çok düşünen. Adlaşmış sıfatı etkilemedi mi arkadaşlar? Adlaşmış sıfatı etkiledi. Çünkü önündeki isim düşmüş buradaki sıfatın değil mi? O zaman çok kelimesi ne oldu? Adlaşmış sıfatı da etkilemiş oldu. Ve miktar bildirdi mi? Evet. Ne kadar düşünen diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın. Burada eğer e, miktar bildiren ifade, yani azlık çokluk bildiren ifade sıfatın önüne geliyorsa, adlaşmış sıfatın önüne geliyorsa, zarfın önüne geliyorsa veya fiil veya fiilimsinin önüne geliyorsa o zaman ben buna ne diyeceğim? Zarf diyeceğim. Tamam mı? Unutmayın. Karıştırmayın bunu. Şimdi yer yön zarfı dediğimizde de bunda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde mesela yer yön bildiren ifadeler neler? İşte sağ, sol, ileri, geri, aşağı, yukarı gibi ifadeler değil mi? Burada yazdım zaten bakın. İleri, geri, içeri, dışarı, aşağı, yukarı, sağ, sol. Şimdi burada şuna dikkat edeceğim. Evet, ben birçok yön, yön bildiren, yer yön bildiren ifade biliyorum ama zarf olarak adlandırabilmem için, yer yön zarfı olarak adlandırabilmem için bunların üzerine ek gelmemesi gerekiyor. Çünkü üzerine ek gelirse bunların ben buna isim derim. Eğer bu ifadeler bir ismin önünde kullanılırsa o zaman da sıfat olur. Mesela nasıl oluyor bakalım. İleri. İleri dedim ya, üzerine Y eki geldi. Yani buradaki Y kaynaştırma ünsüzü, E yönelme durumu eki. Bu şekilde görürseniz buradaki kelimeyi üzerine ek gelirse isimleşir. İleriye, geriye, dış, içeriye, dışarıya derseniz o zaman isim oluyor sözcük türü olarak. İleri mahalle dersem ismin önüne gelirse sıfat olur bu sefer. E ben ne zaman onu yer yön zarfı olarak görürüm? Tabii ki de hemen tanıma dönüyorum. Fiilleri veya fiilimsileri etkilerse. Mesela ileri git dedim. Gitmek fiildir değil mi? Nereye git? İleri. Ben bu ileri ifadesine baktığımda üzerinde ek yok. İsmi de etkilemiyor. E fiili etkiliyor. O zaman bu yer yön zarfıdır. İleriye giden insanlar dersem, ileriye giden. Şöyle yazalım. İleriye giden. Sizce bu yer yön zarfı olur mu? Siz ne diyeceksiniz? Hayır, olmaz hocam. Çünkü üzerine ek almaz diye siz söylemiştiniz demeniz lazım. Mesela şöyle dersem geri dön. Geri dön. Fiili etkiledi. Üzerinde ek yok. O zaman bu yer yön zarfı olabilir değil mi? Geri dönenler dedim. Geri dönenler. Şimdi dönenler dediğimde dönen insanlar gibi düşünebilirsiniz değil mi? Geri dönen insanlar. Ne oldu aslında? İsim düştü. Bu bir adlaşmış sıfat. E, o zaman hani adlaşmış sıfat ve aynı zamanda zaten üzerinde fiilimsi var. Hani diyoruz ya fiilleri veya fiilimsileri etkiliyor diye. Bu bir fiilimsi. Fiilimsi. E, yer yön bildiren ifade fiilimsinin önüne gelmiş mi? Gelmiş. O zaman ben buna yine yer yön zarfı diyebilirim. Çünkü üzerinde ek yok. Tamam, unutmuyoruz bunu. Geldik soru zarfına arkadaşlar. Şimdi benim burada sorduğum soruları buraya alabilirim. Nasıl?
Ne zaman? Ne kadar? Şimdi bu da nereye sorusu birazcık kafa karıştırıcı olabilir. Çünkü üzerine nereye sorusunda ek görürseniz o bize ismi verecek ya. E, yani cevabı üzerine bir ek geldiğinde, buradaki yer yön bildiren ifadenin üzerine ek gelirse ben ona isim diyorum. Soru olarak da nereye kelimesini direkt olarak görürsem o bana zamiri verir. İsmin yerine kullanıldığı için. O yüzden onu buraya almıyorum. Neden diyor mesela, neden, niçin, niye, ne diye ve ne soruları. Bunlar soru zarfıdır arkadaşlar. Ama şuna dikkat ediyorsunuz. Ne sorusu zamir olarak da karşıma çıkıyordu değil mi? Ona ne aldın dersem ismin yerine kullanmaz mıyım? Kalem aldım, kitap aldım. O ismin yerine geçiyor. Ama benim burada dikkat etmem gereken olay şu. Ne sözcüğü niçin anlamında kullanılırsa soru zarfıdır. Bakın dikkat edin. Size dikkat edin dediğim her yer çıkıyor. Sınavlarda da çıkıyor. E, denemelerde de çıkıyor arkadaşlar. Siz kendiniz test çözdüğünüzde de göreceksiniz. Şimdi ben şöyle bakıyorum. Nasıl kazanmış diyor. Şimdi kazanmak fiildir değil mi? Nasıl kelimesi fiili etkiledi mi? Evet. O zaman bu soru zarfı. Ne zaman gelir diyor. Fiili etkiledi. Ne oldu? Soru zarfı. Neden ona sormaz dediğinde yine fiili etkiledi. O zaman soru zarfı. Ne bakıyor dediğimde burada niçin anlamda kullanılmış mı? Evet. O zaman bu da soru zarfıdır. Tamam. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz konuların hepsi aslında zarf konusunu bilmeniz açısından yeterli. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızın devamını istiyorsanız abone olun ve videolarımızı beğenin. Ve istediğiniz konular varsa bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.